Sabah ezanına kalkıyoruz. Hazırlıklarımızı yapıp bahçeye gidiyoruz. Bahçede topluyoruz toplayabildiğimiz kadar. Karanlık bastı mı geri köye geliyoruz. Ondan sonra zeytini makinelerde seçiyoruz. Yağlar biraz çoğaldığı zaman yağlık getiriyoruz yağhanelere.
Sıvı altın zeytinyağı için sabah erkenden evinden çıkan üretici tane tane özenle topladığı lezzetli zeytinlerini fabrikalara ulaştırdıktan sonra meyvenin sıkım aşamasına giden yolculuk başlıyor.
Tarladan toplanan zeytinler kasalarla fabrikaya getiriliyor. Ardından işte bu zeytin bunkerlerine dökülüyor. Buraya giren zeytinler de hemen şu cihaza gelerek yıkanma için sıraya giriyor. Kilolarca zeytin yıkandıktan sonra arkamda görmüş olduğunuz bu cihazda çekirdekleriyle birlikte kırılıyor. Sonrasında bu cihazlara geliyor ve posa halini alıyor. Yaklaşık üç saat boyunca bu posalar burada dönüyor. Sonrasında acı suyu ve yağı farklı cihazlarda ayrıma giriyor.
Zeytinyağı, zeytinin etli meyvesinin çekirdeğiyle birlikte sıkılmasıyla elde edildiği için tohumlardan elde edilen diğer yemeklik yağlar gibi değil, aksine bir meyve suyu gibi saf.
Zeytin e, yılda bir kere de meyve verir. Çok değerli bir üründür. Bizim için zeytinyağı meyve suyudur. E, besin değerlerinin çok iyi olması için, e, daha e, yararlı bir hale gelmesi için bunu en iyi şekilde, en steril ortamda, en güzel bir şekilde sıkımını yapar, üreticiye yağını teslim ediyoruz.
Zeytinyağının besin ögelerinin daha güçlü olması için vakit kaybetmemek gerekiyor. Erken hasat, soğuk sıkım zeytinyağında bulunan mikrobesin ögeleri çok güçlü antioksidan etki gösteriyor.
Ne kadar çabuk süreyle getirirseniz, ne kadar çabuk süreyle makineye sokarsanız, ne kadar çok çabuk süreyle bunu depolarsanız en kıymetli zeytini almış oluyorsunuz. En kıymetli yağ almış oluyorsunuz.
Önce üreticinin ardından işletmede çalışanların binbir emeklerinin ardından farklı farklı aşamalardan geçen zeytinin son noktası işte burası. Mis gibi kokusuyla zeytinyağı elde edildi. Sonrasında ise tenekelere ve şişelere gidecek. İşte bu koku, bu lezzet ve bu kıvamın yolculuğu bu şekilde.
Aslında bu kadar basit gibi görünen ama uzun meşakkatli bir süreci vardır zeytinin.
Marketlerde satılan çeşit çeşit zeytinyağlarının ayrımı ise tüketicinin tercihi neticesinde ortaya çıkıyor. Özellikle salatalar ve yemeklerde ayrım yapmayı tercih eden tüketici alışverişini de buna göre yapıyor. Fakat zeytin meyvesinin suyu aslında ayrım yapmadan her üründe kullanılabilir.
Biz marketlere girdiğimizde çeşit çeşit zeytinyağı görüyoruz. Markalardan söz etmiyorum, çeşitliliğinden söz ediyorum. Zeytinyağı aslında bu kadar karmaşık bir şey midir? Yani hem yemekte hem salatada farklı zeytinyağları mı kullanılmalıdır aslında?
Aslında bu farklılığın sebebi tüketicidir. Zeytinyağının kokmamasını isterler. İşte tadının acı olmamasını isterler ama zeytinyağın kendine özgü ve doğallığıyla alakalı bir durum bu. Bir yerde de yeme kültürüdür bu. Bu yeme alışkanlığı geldiğinde bu kadar çok çeşitliliğe de gerek kalmıyor.
Bu Riviera zeytinyağı nedir? Ne anlama geliyor?
Bizde Riviera üretimi yoktur. Biz butik bir firmayız. Genellikle en kaliteli zeytini alıp en kaliteli şekilde yağ üretiyoruz. Gıda kodeksine göre e, kötü bir ürün değil ama bu posa diye nitelendirdiğimiz posanın içinde kalan yağın tekrar süzülmesiyle oluşan bir yağdır bu.